Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Kanalıma, evime, mutfağıma hoş geldiniz. Zeliş'e yardıma gelin arkadaşlar. Zeliş nefes nefese kaldı. Çünkü marketten geldim arkadaşlar. Ben bu sene domates yaptım ama böyle kısım kısım çok kasa kasa alıp da poşette birikmiş çöplerini şöyle iki poşete bir koyayım. Altına da tencerenin kapağını koydum büyükçe arkadaşlar. Suyu çıkmasın. Bakın sizlere Zeliş başladı kış hazırlığına. Reçelleri yaptım biraz. Bayağı bir reçel yaptım. Şöyle arkadaşlar domatesleri de yıkadım bakın. Işıl ışıl parlıyorlar. Ay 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 ay. Çok güzeldi. Seçmece aldım domatesleri. Şöyle şimdi alışverişe gittim. Normal ihtiyaç alışverişine arkadaşlar markette. Baktım hanımlar domates seçiyor. Zeliş hiç durur mu? Ah, kamerada döndü. Gittim ben de seçtim. Bayağı bir domates. Bakın arkadaşlar size bir şey söyleyebilir miyim? Bunu hiç unutmayın. Böyle içi kararmış kaplarınız varsa kesinlikle ve kesinlikle domates kaynatın. Harika. İçi pırıl pırıl oluyor bildiğin. Eski, bakın hala oradan parlıyor. Eskiden kapları kalaylıyorlardı. Şimdi domates kalaylıyor. Zaten domates kesik kanı da durduruyor. Her şeye derdi deva gibi, şifa gibi bir şey arkadaşlar. Hem sebze hem meyve diye geçiyor biliyorsunuz domates. Gerçekten çok güzel. Onun için hem de faydalı. Şu andaki tadı, lezzeti kışın tabii ki olmayacak. Onun için ben herkes gibi sizler de birçok yerde yapıyor. Artık herkes yapıyor bunu arkadaşlar. Domatesleri şöyle soyuyorum. Bakın incecik soymaya çalışıyorum. Çok da şey yapmadan illa ucucuna kesinlikle soyacağız diye bir şey yok. Birçokları soymadan bile yapıyor arkadaşlar. Ben de yaptım geçen sene birazcık. Ama şöyle biraz alıyorum. O zaman daha da güzel oluyor. Yani alacalı soymak daha iyi diye düşünüyorum ben. Aslında kabuklu seviyorum ama bir tık alacalı soymaya dikkat ediyorum. Onun için Zeliş bu seneki domateslere tekrar başladık. Benim 30 kavanoz domatesim geçen seneden daha var arkadaşlar. Bir önceki seneden vardı büyük büyük kavanozlarım. Bu zeytin alınan büyük kavanozlar var ya, 2,5 litrelik galiba. Onları yedik daha ilk önce. Bir önceki seneden de vardı. Bu seneden de önümüzdeki seneye gene kalacak. Kavanozum çok olduğu için çok yapıyorum ve yetiyor arkadaşlar bize. Artıyor. Önce soyacağım, sonra tahtanın üstünde doğrayacağım.
Ben şöyle yapıyorum. Bugün mesela işlerimi yoluna koyup baktım gittim markete doğru. Üstümde bir ağırlık var. Dedim hem açılırım hem gideyim. Gittim arkadaşlar, domates seçtim. Dedim akşama kadar daha bunu kaç kavanoz olursa 8 olur, 7 olur, 10 olur hiç bilmiyorum. Geçen de öyle biraz almıştım. Tam 10 kavanoz oldu ama şöyle oldu. O kavanozlarım bir kısmı benim 1 litrelik, bir kısmı yarım. 1 kiloluk yani. 1 kiloluk, yarım kiloluk. 1 kiloluklardan oldu birçoğu. 6 tanesi 1 kiloluktu, 4 tanesi yarım kiloluk kavanozdu. Bunlar ne kadar çıkar bilmiyorum ama iki posta bu sene yaptım arkadaşlar. İki, şu tencerenin dolusuyla iki kazan, iki tencere işte. Hem kazan diyoruz biz ona hem de kazan deyince anlamayacaklar belki de onun için. İki büyük aşure tenceresi dolusu kaynattım. Şimdi bir tencerede bu olur. Ne olursa. Zaten saydım 60 tane kavanozum kalmış. 60 kavanoza 3 kasa diyeyim. 3 kasanın üstünde domates gider. Bakalım onu da kısmet. Aşama aşama yapıyorum. Bir anda hepsiyle yapmasına yaparım da arkadaşlar. Havalar sıcak hem de diyorum. Ben bir işle değil birçok işle uğraştığım için böyle artık önüme gün beni nereye sürüklerse arkadaşlar. Kalkıyorum sabah. Yürüyüş spordan sonra duşunu al falan. Zeliş yemek varsa yemek yapacak, yoksa yani yemek yoksa yemek, temizlik. Onun arasında da işte böyle şeyler çıkarsa gözüm de dalıyor. Ne çıkarsa bahtına diyorum, dalıyorum işe. Bugün de kısmetimizdeki önümüze gelen bu domatesin konserve yapılacağı çıktı. Hiç şans şey de yokken programda planda bazen işler böyle rastgele çıkabiliyor arkadaşlar. Hiç domates bugün yapmak hele de hiç aklımda yoktu. Hatta demiştim salı günü falan domates alıp yapalım mı diye evde konuşmuştuk. Kabak da aldım gelirken. Böyle arkadaşlar. Bazen aniden iş önüne gelebiliyor. İyi olacak hastanın ayağına doktor gelirmiş. Olacak, dolacak kavanozun önüne de domates geliyor. Böyle bu işler arkadaşlar. Kış hazırlığı dedi mi tam da bu aylarda Eylül'ün 15'inden sonra zaten bunlar hiç bulunmaz. Ki bütün hazırlıklar Eylül'ü bitmeden, yani Eylül'ü çıkartmadan yapılması gerekiyor. Domatesler de harika arkadaşlar. Gerçekten bakın seçtim iri iri. Şunun güzelliğine bakın, harika.
Çok güzel domateslerim var. Böyle ortasında küçücük alıyorum, saat gibi. Hiç de ziyan etmek istemiyorum. Aslında bunu böyle kabuğuyla bile doğranır. Ama ben soyuyorum. Çok da dediğim gibi fazla da soymuyorum. İşte arkadaşlar, siz neler yapıyorsunuz? Siz de hazırlık yapıyor musunuz? Yurt dışındaki arkadaşlarım. Sevgili yurt dışındaki benim değerli arkadaşlarım. Güzel insanlar. Sizler de bunu yapıyor musunuz? Ben en çok aklıma gelen, her böyle şeyler yaptığımda ilk aklıma gelen gurbetçi arkadaşlarımız. Diyorum oralarda böyle bizim gibi güzel şeyler bulabiliyorlar mı? İşte gurbette yaşamak güzel ama birçok şeye de ulaşmak zor olduğunu duyuyorum. Onun için hakkınızı helal edin güzel kalpli arkadaşlarımız. Sizlerin için tabii ki bunlara erişemediğinizi düşünmek. Bazıları diyorlar nerede bulalım biz işte yurt dışında onu bunu. Gerçekten Allah'ım yani ne diyeyim ki inşallah sizlere de nasip etsin böyle. Oralardan mutlusunuzdur tabii ki, oralarda yaşamak da güzel ama bütün özlemleriniz ayağınıza gelsin diyorum. Ne diyeyim arkadaşlar, bütün ulaşmak istediğiniz her şeye inşallah sizler de ulaşın. En güzel dileklerim sizler için de arkadaşlar. Ezanlar okunuyor şu anda. Tam ikindi okunuyor. Saat 5 İstanbul saatiyle ikindi okunuyor. Çok çabuk soyuluyor arkadaşlar aslında, bakın. Bir başlıyorsun bir bitiyorsun, fır fır dönüyor bıçak üstünde. Kolay. Onun için yapmak çok kolay bu işi. Her bıçağı kullanamıyorum. Gene önceki bıçağım kırıldı böyle. Rox bıçaklar bunlar, biliyorsunuzdur. Markasını da söylüyorum. Benim en kullandığım Rox mu Ricox mu bir şey galiba. Bu da onun aynı herhalde. En iyi kullandığım bıçak. Ben öyle her bıçak kullanamıyorum. Soğan keserken böyle sebzelerde falan bunu kullanıyorum. Kavun karpuz bıçağı ayrı. Bıçak da çok önemli arkadaşlar. Gerçekten bıçak çok önemli. Yaptığınız her şeyi bıçaktan ne kadar yıkarsınız yıkayın o tadı kalıyor. Onun için ben soğan kestiğim bıçakla hiçbir şeyi karıştırmam.
Böyle. Zeliş'le sohbete gelin. Bana yardıma gelin arkadaşlar, hadi. Çıkın çıkın gelin. Çok domatesim yok ama olsun, domatesi bitiririz. Çay içeriz, sohbet ederiz, muhabbet ederiz. Bir de şurada hemen fırına kek atarız. Yanına çayla. Oh, mis gibi. Daha ne olsun. Sohbetiniz yeter. Her yerde her şey bulunur ama arkadaşlar, güzel dostlar, sohbetler, muhabbetler her yerde bulamazsınız. Yani insanın hoşuna gitmeyen sohbet, yani sizi zevk aldırmayan, tadına tat vermeyen, yani size o sohbet, muhabbet başınızı ağrıtır. Onun için dediğim gibi yeme içme her yerde olur. Sohbet, muhabbet de sevdiklerinle daha da güzel olur. İşte böyle arkadaşlar. Videosu şeyi de 10 dakikayı doldurdu. Ben konuşurum, siz dinlersiniz. Ben hep konuşurum arkadaşlar. Konuşmayı çok severim. İnsanlarla diyaloğu seviyorum. Onun için birazcık söylemesi ayıptır. Çenem düşüktür diyorum. Ama böyle konuşmadan da olmuyor yani. Duvar gibi. Ben duvara bakarım, duvar bana bakar. Ne anladım ben bu işten? Bilerini soydum bile arkadaşlar. Hepsini soyayım. Hemen ocağa koyayım. Konservemi de bugünkini de yapayım. Kuru fasulye var akşama. Biraz da makarna yapacağım çünkü pilav dün akşam yediler. Az yapmıştım. Her gün pilav olmuyor. Yanına bugün de makarna yapayım. Zaten çok da kuru fasulyeyi pilav üstü yemiyorlar. Onun için hiç değişmiyor, fark etmiyor bizim. Ama ilk kuru fasulye yaptım. Her zaman ilk günü mutlaka pilav yaparım. İkinci günü değiştirebiliyorum. Çünkü ikinci güne sadece fasulye de yiyebiliyorlar. Kızartma var. Gerekirse salata yaparım. Cacık da yapabilirim. Bugünkü yemeklerim arkadaşlar dünden kalan. Onun için bugün bir işler yapmam gerekiyordu. Dolaplarımı gene düzelttim. Benim herkes gibi sizlerde de oluyordur mutlaka. Giyim dolabımız mutlaka çok çabuk karışıyor. Oradan çıkarken hele de bu yaz günlerinde arkadaşlar, benim yaz gününde o kadar çok çamaşırım çıkar ki 2 günde bir mutlaka İki makine, pardon, günde bir makine, iki günde bir üç makine çamaşır katlama işim olur. Ütü çok çalışan olmadığı için, evde işe giden çok olmadığı için ütüm çok olmuyor benim. Aşağıdakilerin ütüsü çok oluyor. Görümcemleri yaptığı, ütüsünü yaptığım için kendi ütüm çok oluyor. Ama katlama, toplama, asma, aman Allah'ım. Çamaşır başlı başına bir iş. İşçilik gerektiriyor. Onun için boş durmak yok. Bu eller neler de yapar. Çamaşır da asar, melemen de soyar. Yani arkadaşlar gerçekten ellerimizin kıymetini bilmiyoruz. Tırnağımız acıcık derin kesilse inim inim inliyoruz. Bütün her şey oradaymış gibi canımız yanıyor. Ama bu ellerin yaptığını gözümüzün önüne getirsek hem şükür hem de ellerimize ne kadar güzel bakmamız gerektiğinin şeyini anlarız ama unutuyoruz zaman zaman, nasıl olsa yapıyor ellerim diye. Gerçekten hiç boş durmaz ellerimiz. Yemekti, işti, güçtü. 2 dakika boş kalsa hemen bir el işi. Yani ben öyleyim en azından. Onun için benim eller her şey oluyor. Hem makine oluyor hem de robot oluyor. İşte böyle arkadaşlar. Çok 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 çabuk soyuluyor. Şunu da suyunu akıtayım. Diğer şeylerindekini de ona soyayım. Hemen de tahtayla doğrarım. Bir 20 dakika, pardon 25 dakika, yarım saat kaynatıyorum arkadaşlar. Mutlaka domateslerinizi iyi kaynatın. Kaynama şeyi koşulları ve kapatma koşulları çok önemli. Güzel kapatmanız gerekiyor. Kapakları kaynar suda güzel kaynatırsanız bir güzel kavanozları da hem hijyen açısından hem de kullanım süresini daha güzel şartlarda kullanmış olursunuz. Onun için benim kapaklarım da kavanozlarım da şu anda makinede. Ben tabii ki kameraya o arada çekim yapamıyorum kavanozlarken ama kaynarken falan videoma devam edeceğim. Ama şimdi domatesleri bir hızlı elden soymam lazım arkadaşlar.
Soydum arkadaşlar domatesi. Kaynamaya başladı. Bakın, harika. Böyle 25 dakika, yarım saate yakın güzel kaynayacak. Çok az içine ben azıcık tuz da koyuyorum. Şuraya makarna suyu koydum şöyle. Makarna haşlayacağım bakın. Şu güzelliğe bakın, şu güzelliğe. Burada da arkadaşlar en sevdiğim kendi yaptığım yoğurtla rendelemeden şöyle. Eskiden böyle yapardık cacığı. Kıyır kıyır ağzınıza cacık, salatalık gelsin. Şöyle cacığı da yaptım. Çok güzel bu cacık. Yoğurt mayalamıştım. Hem ekşili böyle acık ekşi yoğurt, bir de yoğurtu, ev yoğurdu. Aldığım salatalıkta doğal bahçe salatalığı arkadaşlar. Organik cacık yaptım. Bakın harika görünüyor domates ve ben. İnanın mis gibi kokusu. O benim elimden çıkan o güzel emekler inci gibi tencereye döküldü arkadaşlar. Şeyi kesilmemişi bir başka güzel, kesilmiş domatesi bir başka güzel. Her şekliyle her zaman marketlerin ve mutfağın, tencerelerin en gözdesi, 5 yıldızlı süsü arkadaşlar domates. Fıkır fıkır kaynıyor, kaynıyor. Fıkırtı duyuluyor değil mi? Duyulur. Bir tane de makarna yapacağım. Böyle arkadaşlar, birazdan kavanozlarım. Kavanozlarken dediğim gibi buhar olur. Ben şimdi burada kavanozlarken bu taraftan çekim yapsam zaten sıkıntılı olur. Bu tarafa kavanozları kapatacağım. Bu tarafa koysam bu taraftan çekim almıyor, karanlık oluyor. O yüzden çekilmiş, dolmuş halinde sizlere göstereceğim tabii ki. Zeliş hem yemek hazırlıyor hem de bakın arkadaşlar, soyup şey yapmam yani 25 dakikayı geçmiş tencereye girmesi. Önce tabii ki yıkıyorum ben onları. Bir böyle yıkıyorum çamurlu suda. Sonra da azıcık sirkeli suda bekletiyorum. Kabuğu, biraz kabuğunu bıraktığım için, alacalı soyduğum için açıkça söyleyeyim arkadaşlar. Kabuğunun daha temiz ve hijyen olması çok önemli. Onun için biraz sirkeli suda bekletiyorum. Şimdi ne kadar güzel kaynıyor. Daha biraz sulanacak bu arkadaşlar şu anda. Çok koyu. Biraz sulanacak.
Kavanozlarımı da çıkarttığım zaman hemen dolduracağım. Bakın az önce zor kaşık döndürüyordu. Şimdi sulanmaya başladı. İnanın o içindeki 3-5 kabuk hiç belli olmuyor. Ben blenderdan geçirmiyorum. Bazıları domatesi 4'e 5'e bölüyor. Böyle blenderdan geçiriyor. Böyle blenderdan geçirdiğiniz zaman arkadaşlar sadece ve sadece sos ve yemeklerde kullanabilirsiniz. Ama ben blenderdan geçirmiyorum. Yemeklerde kullanacağım zaman o açtığım kavanozu blenderdan geçiriyorum. Öyle daha güzel oluyor. Onun için ben böyle küp küp doğrayıp yapıyorum. Siz nasıl isterseniz yapın diye size söylüyorum da tavsiye ediyorum. Ama melemenlik yapacaksanız da, yani hem melemen hem sos olarak kullanacaksanız da böyle yaparsanız, böyle olduğu zaman sos olarak da kullanılıyor. Ama öbür türlü blenderdan geçirdiğiniz zaman melemen olarak kullanılmıyor. Bu da bir size, benden size dip not olsun, bilgi olsun. Hepsini biz blenderdan geçirip kaynatıyoruz. Daha kolay oluyor. Soyması, doğraması yok diyebilirsiniz. Sizin tercihiniz ama ondan melemen olmaz. Sadece ve sadece yemeklerde sos, makarna sosu, işte dolmalara, çorbalara, her neye kullanırsanız kullanın. Sos olarak kullanabilirsiniz ama böyle hem melemen hem de sos olarak kullanılabiliyor. Şöyle aslında arkadaşlar bugünkü benim aklımdan geçen neydi? Hava sıcak ama içimden de geçen, hatta çok çok uzun süredir canımın çektiği ıspanaklı gözleme canım çekiyordu benim arkadaşlar. Burada yapıp hemen buradan tavada pişirecektim. Dedim ki Zeliş hava sıcak, biraz havalar soğusun, acık sabret. Sonra biraz mayıştım, iş güç yaptım. Kalkıp markete gidince de önüme bu kısmet çıktı işte. Dediğim gibi şeyin sıcağından, gözlemenin sıcağından kaçınıp çekinirken koskoca tencerenin sıcağıyla baş başa kalmak zorunda kaldım. Neyse, kısmette ne varsa odur arkadaşlar. Bugünkü kısmetimiz de böyleymiş. İşte arkadaşlar bakın nasıl da rengi değişti. Harika oldu. Bu uzun domates arkadaşlar çok sulanmıyor. Çanakkale'den yapmayın. Rio domates, yumurta domates de deniyor. Bundan yaparsanız domatesiniz, melemeniniz su gibi olmaz. Ben hep bundan yaparım. Bakın.
Şimdi az bir süre sonra bir 5 dakikaya ben bunu kavanozlayacağım. Yarım saate yakın, 28 dakika falan oldu kaynatmaya başlayalı. Öyle hemen bir kaynatır gibi değil. Zaten biliyorsunuz domates ağır kaynar, sulu bir şey olduğu için onun içine kaynaması iyice o kadar domatesinde bir süreç alıyor tabii ki. Onun için az kaynatmayın ki domatesleriniz böyle sası, su tadı gibi olmasın. Sıcak suyla çarpı atıp da soyanlar var. O zaman da böyle su tadı gibi bir tat geliyor. Ben öyle de sevmiyorum. Ben böyle yaptığım zaman domateslerim harika oluyor. Şimdi 3-5 dakika içinde kavanozlayacağım arkadaşlar. Bakın ne kadar güzel. Göbek ata ata kaynıyor. İşte kışa melemen, işte kışa dolma sosu, makarna sosu, bulgur pilavı, ne isterseniz. İsterseniz siz içine biber de atabilirsiniz. Ben biber atmadım. Ben biber bu olduğu zaman evde biber de doğruyorum. Biberli de çok güzel oluyor. Hem soslarda hem de melemende kışın biber aramak zorunda kalmıyorsunuz. İçinde biberi varsa da hemen 2 soğan, üstüne 2 yumurta, isterseniz yumurtasız da acı melemen olarak da kullanabilirsiniz. Ben onun için şimdi bu domates biberim yoktu. Çok az biberim vardı ama aslında acılığı ne derece acı bilmiyorum. Çok da acı olsun istemediğim için doğramadım. İstediğiniz biberi, kıl biberden tut da Charleston'a, sivri biber, hangi biber olursa olsun içine koyabilirsiniz. Öyle de çok güzel oluyor. Ben şimdi bunu hemen dolduracağım, kavanozlayacağım arkadaşlar. İşte arkadaşlar, domatesleri yaptım. Şöyle makarnayı da yağladım. Sade yağlı yaptım makarnayı. Bol domates soslu kızartmayı da burada fasulye var. Kuru fasulye ısınıyor. Altını açayım. Yemek yiyeceğiz. Şöyle dünden yaptığım kuru fasulyemiz var. Bakın makarna. Doğal yoğurttan yaptığım cacığımız da var. Şöyle kızartma, patlıcan, biber, kırmızı biber, yeşil biber kızartmamız da var. Bakın 15, 5, 10-15 tane domates sosu melemenlik yaptım. Harika oldu arkadaşlar. Bir de tencerenin içine bakın böyle. Süper oldu, süper. Hem de bu arada bütün işleri yaparken günün kârı, kısa günün en karlısı benim diyorum. Sonuçta arkadaşlar plansız programsız da olsa kış hazırlığıma yavaş yavaş devam ediyorum. Yapacak olan herkese kolay gelsin diyorum. Ellerinize sağlık diyorum. Her sene ben her sene gözümde bugün bir seyreme derler bizde, seyreyip duruyor.
Ondan sonra arkadaşlar her sene mutlaka ve mutlaka domates sosu ve melemenlik ben yapıyorum. Yapacak olan herkese kolay gelsin. Afiyet olsun. Ellerinize sağlık. Hoşça kalın. Takipte kalın. Zeliş yoruldu zannetmeyin. Zeliş hep yorulmaya da devam edecek. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Yorum desteği, beğeni desteği, izleme desteği verirseniz sizlere çok ama çok teşekkür ederim. İzlerken de abone değilseniz böyle bir abone tuşuna dokunursanız, abonelik ücretsiz arkadaşlar. Birçoğu kişiler bilmiyor. Zannediyorlar ki işte para gelecek, herhangi bir şey olacak. Hiç hiç önemli değil. Sadece böyle Facebook'taki tanıdığınıza bir arkadaşlık eklemiş kadar bir şeyi var yani. Mantıkla gidiyor. Hiç de ücretli bir şey değil. Abone olursanız çok ama çok teşekkür ederim. Çok konuştum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Sizleri seviyorum.